Benim tostumu aldın. Benim tostumu aldın. Ben ne yiyeceğim? Çok mu güzel? Çok mu güzel babam? Beğendin mi? Nasıl? Tostu beğendin mi babam? Oo. Kız tost kalmadı, yedin hepsini. Ye. Onu da ye. Güzel mi? Nasıl? Aa diyorsun ama vermiyorsun. Bana da versene. Versene babam. Bana vermeyecek mi? Versene. Benim karnım aç. Benim karnım aç diyorum, sen kendin yiyorsun. Sen yiyorsun, benim de karnım aç. Versene bana da yiyeyim. Ben diyeyim ver. Tostu bitirdim, ben ne yiyeceğim? Tostu bitirdim, ben ne yiyeceğim? Çok mu güzel? Biraz da bana verir misin? Biraz da bana verir misin? Teşekkür ederim. Ama veriyormuş gibi yapıyorsun, geri çekiyorsun ha. Oh. Oh. İyi, kapatıyorum ben. Hadi bay bay.